Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bizim ilk karşılaşmamızsa kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bugün yirmi Nisan güneş tutulmasından bahsedeceğim. Oldukça özel bir tutulma çünkü hibrit güneş tutulması. Hibrit güneş tutulmasının en büyük özelliği hayatımızda aynı anda üç tane konuyu aynı anda böyle yaşatması. Üç ana konuyu, üç ana başlığı aynı anda aktive etmesi. Çünkü hibrit tutulma dediğimiz şey dünyanın farklı bölgelerinden o tutulmanın üç farklı şekilde gözlemlenmesi. İşte tam tutulma, bir başka yerden, bir başka coğrafyadan işte halkalı tutulma şeklinde görülecek. Başka bir ülkeden parçalı tutulma şeklinde gözlemlenebilecek. <laughs> Üç ana temayı da bireysel haritalarımızda, kişisel hayatlarımızda aktive edecek. Şimdi bu güneş tutulmasında şöyle bir durum var. Güneş tutulmaları zaten iz düşümü yaptığı bölgelerde en yüksek etkiyi verir demiştik. O yüzden <laughs> bu güneş tutulması en çok Avustralya, Yeni Zelanda, Yeni Gine, Endonezya, Filipinler, Tayland o bölgeyi etkileyecek. Belki Afrika'nın bir kısmı bu bölgelerde sert doğa olaylarını gözlemleyebiliriz. Tutulma yirmi dokuz derece Koç burcunda yaşanacak. Aslında dünyanın <laughs> bütün bölgeleri için sakat bir güneş tutulması, ters bir güneş tutulması. Ama bizim ülkemiz için avantajlı durum şu, şöyle diyebilirim. Yani ülkede bazı <laughs> değişikliklere öncülük edebilecek bir güneş tutulması, ülkemizin güneşine karşıt. Hani belki Mars'ın, yani tutulma yöneticisinin birinci evimizdeki Plüton'un falan üzerine denk gelmiş olması, hani sınırlarla ilgili güvenliğin arttırılmasının gerekliliğini gösteriyor olabilir. Ama bazı değişimlere de öncü bir güneş tutulması. Çünkü hibrit tutulmalar çok nadiren gözlemlenir, çok nadiren gerçekleşir. Ve bu hibrit tutulma yirmi dokuz derecede, yani bir şeyi tamamlatıcı, bir şeyi, bir döngüyü artık kapatıcı, yeni ay etkisinde olduğu için, güneş tutulması formunda olduğu için de yeni bir konuyu <laughs> başlatıcı güçlü bir enerjisi mevcut. Çok tatlı bir güneş tutulması değil belki. <laughs> Bazılarımızı mükemmel etkileyecek. Onları videonun sonuna doğru anlatacağım. yirmi dokuz derece Koç burcunda Alrisha sabit yıldızı var. Bu sabit yıldızı sınırlarla ilgili. Zaten Jüpiter'le kavuşumda bir güneş tutulması yaşayacağız. <laughs> Şimdi Jüpiter zaten Bizim alışkın olmadığımız kültürlerle ilgilidir. Farklı ülkelerden gelen insanlarla ilgilidir. Farklı ülkelerle ilgilidir. Bunlar zaten <laughs> uzun bir süredir gündemimizde, bunlar cepte. Aynı zamanda yüksek eğitim, üniversite, akademi, eğitim bu alanlarla, yüksek eğitim alanı ile ilgili yeni başlangıçlar, yeni enerjiler belki üniversitelerle ilgili alınabilecek, üniversite öğrencileriyle ilgili ya da yüksek eğitim öğrenci, yüksek lisans öğrencileri, doktora öğrencilerini de kapsayıcı bir değişiklik, bir karar, bu tarz bir şey gelebilir. Eris kavuşumlu olduğu için hem kişisel hayatlarımızda daha böyle sınır, sınırlarımız daha belirgin olacak. Çünkü Eris efekti hani bilirsiniz mitolojiden <laughs> bayağı ayrıştırıcı bir enerjidir. Zaten bu güneş tutulması dünyanın farklı yerlerinde savaşları tetikleyebilir. Belli başlı krizleri, ayrımcılığı tetikleyebilir. Eris burada birazcık sıkıntılı çalışabilir. Aynı anda Jüpiter'in de tabii ki Eris'le yaptığı kavuşum bu etkiyi büyüten bir enerjisi var. Burada ırkçılık olaylarını falan arttığını görebiliriz ya da daha da kötüsü hani bu tutulmanın yöneticisi Mars Yengeç'te transit ediyor olacak. Bayağı koyu bir ırkçılık, bayağı hani milliyetçilik değil, ciddi bir <coughs> ırkçılığı gösteriyor olabilir. Çünkü tutulma yöneticisi de Kronos'la kavuşumda. Kronos da bir şeyin artık zamanının geldiğini gösteriyor. Dediğim gibi kuzey yarımkürede değil güney yarımkürede olması ve bizim ülkemize iz düşümü yapmaması avantajlı bir gösterge. Bu iz düşümü yaptığı alandaki ülkelerde tabii ki sıkıntılı olaylar, yıkıcı olaylar gözlemlenebilir. Bizim ülkemizde belli başlı <laughs> değişikliklere <coughs> sebebiyet verecek gibi gözüküyor. Hani bu Jüpiter Eris güneş tutulmasıyla kavuşumda olması tabii ki hani taraftarlık enerjisini, işte taraf tutma, mantıklı hareket edememe, mantıklı düşünememe gibi enerjileri verir. Tutulma anında Merkür S'te olacak, yani durağan S değil ama çok çok yavaş ee, ve hani seçim enerjisi için aslında <laughs> Merkür'ün bu vaziyeti pek de e, iyi değil, pek de e, güzel bir Merkür değil. Yani şu anlamda hemen sonuçlanmayabilir.
Yani seçimlerin ikinci tura kalma olasılığı yüksek gibi gözüküyor. İktidarı temsil eden alanda Plüto var. <laughs> onuncu evde M C ile kavuşumda bir Plüto. Güneş tutulmasına kare. Astroloji bilenler zaten <laughs> ne demek istediğimi az çok anlayacaktır. Tutulma kendi yöneticisi tarafından Mayıs ortasında tetiklenecek. Mars Yengeç tarafından tetiklenecek. Mars Yengeç yirmi dokuz dereceye gelecek. Jüpiter'le falan da kareleri olacak. Yani bu tutulmanın tetiklenmesi dünyanın farklı yerlerinde ciddi yangınlara sebep olabilir. Bizim ülkemizde de yine hani pikniğe gideriz, havalar güzeldir vesaire. Sağda solda işte izmarit bırakmamaya, çöp bırakmamaya, cam bırakmamaya falan epey dikkat etmek lazım. Özellikle on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Nisan tarihleri aslında yollarda olmamak, seyahatlerde olmamak, kalabalık alanlarda bulunmamak iyidir. Maalesef bayrama denk geliyor bu tarihler. Ancak Merkür S'te olacak tutulma günü bayağı sıkıntılı, bayağı kritik tarihler. Aynı zamanda on yedi, on sekiz, on dokuz Mayıs tarihleri Mars ve Jüpiter karesi mevcut. Bu tarihlerde de yine kalabalık alanlarda bulunmamak. Yani Mayıs ortası gibi tekrar video çekerim ben tutulma tetiklenirken. Ama böyle hani Mars Jüpiter kareleri mesela bunu devam eden bir savaşı olan, bir savaşın devam ettiği bir coğrafya için değerlendirmek gerekirse Mars ve Jüpiter karesi çok daha şiddetli, çok daha ciddi yıkımların olacağını gösterebilir. Savaş enerjisiyle ilgili çünkü bu ikisi. Yani Ukrayna ve Rusya mesela <laughs> hani savaşta olduğunu bildiğimiz iki ülke. Bunlar açısından kritik göstergeler var. Mars ve Şiron arasında bir karemiz mevcut. Öncü burçta gerçekleşiyor. Yani bu tutulmada biraz böyle <laughs> tutulmadan bir gün önce zaten çok sert bir şekilde hissedeceğiz o enerjiyi. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki Nisan çok böyle riskli şeyler yapmamak, birileriyle tartışmadan kaçınmak, ateşle oynamamak. <laughs> Yani ciddi anlamda ateş yakmak istiyorsunuz, bir şey yapacaksınız. O tarihlerde büyük ateş yakmayın. Ateşten yanabilecek işte her türlü aletten gelebilecek sıkıntılara karşı dikkat edin. Merkür S'lerde mesela çok fazla trafik kazası gözlemleriz. O yüzden bu tarihlerde bu tutulmanın birkaç gün öncesi, bu tutulmanın birkaç gün sonrası yirmi Nisan tutulmasının dikkatli olmakta fayda var. Gökyüzü birazcık tehlikeli.
Aynı anda e, Venüs Aldebaran kavuşumunu yaşayacağız. Venüs on derece İkizler Burcu'nda, Merkür Menkar'la kavuşmuş. Merkür sekiz Kasım tutulmasını da tetikliyor. Yani e, bu tutulmayla birlikte ekonomik anlamda da çok büyük e, değişiklikler olacak tüm dünyada. E, piyasalar çok dengesizleşecek. <laughs> Yani riskli yatırımlardan kaçınmamız gereken bir e, süreç aslında. Elimizi nereye atsak sıkıntılı bir şey çıkabilir. Bir de bu tutulmanın şöyle bir e, psikolojik etkisi olabilir. Siz bu enerjiye otuz Mart'tan itibaren aslında girmişsinizdir. Şimdi Alrişa e, sınır çizmek, sınırlar, bunlarla ilgili karar vermek, bir tarafa geçmek, o tarafa mı bu tarafa mı e, anladınız. <laughs> Jüpiter ve Eris de var. Yani e, çok keskin iki seçenek olabilir bazılarımızın hayatında, bazılarımızın önünde. İşte bir şeyin yaklaştığını, bir değişimin yaklaştığını hissediyor olabiliriz ve çok önemli bir karar almanın eşiğinde olabiliriz. Özellikle Yengeç, Koç, Terazi, Oğlak haritanızda bu gibi yerleşimler varsa hayatınızda böyle çok belirleyici bir şey, önemli bir olay, belki cesaret edemediğiniz bir değişiklik yapmak üzeresinizdir. Şunun farkında olun. <clears throat> Eğer hani gündeminizde bir şey yoksa ama çok büyük bir değişiklik geliyor gibi hissediyorsanız çok büyük ihtimalle doğru hissediyorsunuz. Büyük bir değişiklik geliyor. Karar vermeniz gereken bir süreç başlıyor yirmi Nisan tutulması ile birlikte. Bu tarz hissedenler için söylüyorum. Hani Mart sonundan itibaren içinizde böyle bir his varsa evet doğru, tutulmadan büyük bir etki alacaksınızdır. Bir seçim yapmak, bir tarafa geçmek <laughs> zorundasınızdır. Bu bazılarımız için bir evlilik olabilir. Bazılarımız için başka bir ülkeye göç etmek pek tabii ki olabilir. Kariyer değişikliği vesaire. Yani artık bilinçaltınızda bir şeyler değişmiştir. Taşlar falan yerinden oynasın istiyorsunuzdur. Bir canlılık istiyorsunuzdur. yirmi Nisan'da başlayacak olan süreç Mayıs ortası gibi bir gündeminizi patlatır. Ekim ayında da o tutulma ile ilgili böyle o tutulmanın size getirdiği diğer, diğer etkileri, gözden kaçırdığınız işte seçenekler falan varsa ya da aldığınız kararın sonuçlarını görebilirsiniz. Ekim'de de çünkü halkalı bir güneş tutulması var. Ee, <laughs> bu hiç evlenmek istemeyen ikizlerdir, kovadır. Özellikle bu burçları <laughs> söylüyorum. Ee, şöyle on altı ile yirmi altı derece arası bir yerleşiminiz varsa ikizlerde ya da kova burcunda bu Ekim'deki tutulmayla birlikte çok büyük ihtimalle evlenebilirsiniz. Özellikle yedinci ev yöneticiniz falan ya da Venüs'ünüz falan buralardaysa. Yani bu tutulmalar aslında kişisel hayatlarımızı çok güzel etkileyebilecek olan tutulmalar. Çünkü nadir olur. <laughs> Hem hibrit nadir hem de yirmi dokuz derece koç nadir bir tutulma, güçlü bir tutulma.
O yüzden e, ikizlerin son dereceleri, kovanın son dereceleri, aslanın son dereceleri, yay burcunun son dereceleri çok güzel etkilenecek. <laughs> Ama terazide son derecede bir gezegeniniz varsa dikkat. Öngörü danışmanlığı alın, <laughs> bir şey yapın, korumayı arttıracak okült çalışmalar yapın gibi gibi. Ya da akrebin ilk beş derecesinde bir gezegeniniz vardır, o da riskli. Boğanın ilk beş derecesinde gezegeniniz vardır, direkt olay sizinle ilgilidir. Oğlak'ta ya da Başak'ta ilk beş derecede gezegen vardır, çok güzel etki alırsınız. Her şey çok hızlı ilerler. Aynı şekilde Yengecin, Yengeç burcunun ve e, Balık burcunun ilk beş derecesinde de gezegeniniz varsa güzel etkiler alırsınız. Sormak istediğiniz sorular olursa zaten <laughs> yorumlara bırakabilirsiniz ya da daha detaylı bilgi için danışmanlık e, alabilirsiniz. Şimdi e, biraz daha tutulmanın içine <laughs> e, girmek istiyorum. Biraz daha değinmek istiyorum. Satürn'ün bir e, üçgen açısı var. on bir orbla Mars'ı destekliyor. E, ama Venüs'le maalesef kare. <laughs> Şimdi Satürn-Venüs karesinin etkisiyle birlikte işte bu eril dişil dediğimiz enerji birazcık <laughs> dengesizleşecek. Zaten Koç burcunda hani buram buram eril enerji diyor <laughs> harita. Biraz böyle özdeğerimizin düşük olduğu, biraz böyle kadına yönelik suçların artabileceği, öfkenin artabileceği de bir tutulma aslında. Yani her türlü öfke <laughs> daha çok artacak Mars ve Jüpiter karesiyle birlikte. Hani bir azınlık, yani yüzde otuz, yüzde kırklık bir dilim belki bu saydığım dereceler çok güzel etkiler alırken kolektifte, yani hayatımızda güzel şeyler olsa bile kolektifte anlamlandıramadığımız bir gerginlik vardır ya, o tarz. Zaten ekonomiyi kötü etkileyeceği için bu tutulma, dövizi falan e, arttırma ihtimali yüksek olduğu için e, kolektif olarak öfke <laughs> sadece buna bağlı bile olabilir. E, sadece buna bağlı bile gelişen bir öfke söz konusu olabilir. Bir de on ikinci evde gerçekleşecek. on ikinci evde böyle e, gizli konuların <laughs> yüzeye çıkması, işte yurt dışı bağlantılı konular, sularla, denizlerle ilgili konular. Mesela sekizinci ev yöneticisiyle falan on ikinci evde kavuşmuş. Yine petroldür, gazdır, bu tarz şeyler gündeme gelebilir. on ikinci ev aynı zamanda işte yüksek eğitim kurumları, hapishaneler, kapalı alanlar buralarla ilgilidir. Yine buralarda gündemlerimize eklenebilir.
Başka ne diyecektim bu tutulmayla ilgili? Ha, Merkür ve Uranüs kavuşumu var. Coinleri falan asla sormayın. Venüs de Aldebaran'la çok böyle ciddi, e, hukukla ilgili aslında Aldebaran. Çok ciddi bir yaptırım gücü gelebilir finansal konularla ilgili e, ya da güzellik konuları ile ilgili. Çünkü Venüs hem böyle e, ikili ilişkileri, e, hem kadınları, hem e, güzelliktir, makyajdır, estetiktir, yeme içmedir, bu gibi konuları temsil eder. Dolayısıyla buralarda daha sıkı kurallar, daha sıkı yasalar, e, yani bu alanlarla ilgili belki yasa değişiklikleri, bir şeyler, yeni kararlar, e, sıkı denetimler gelecek olabilir. Venüs ve Aldebaran çünkü e, şakasız, ciddi, sert, <laughs> soğuk bir e, enerji. Kraliyet yıldızı. Satürn de zaten Fomalhaut'la münasebette, ikisi kare falan. Bayağı e, yani bu tutulmadan sonra <laughs> yalan söylememek, işte e, özellikle ticarette falan e, ucuza kaçacağım diye bir şeyler yapmamak, <laughs> dürüst olmak, e, bunlar çok önemli. E, yani her türlü fiyat artışıyla ilgili e, bir denetleme, işte e, bir yani nasıl diyeyim, hesap vermeden iş yapamayacak hiç kimse. <laughs> Venüs ve Aldebaran'ın böyle bir enerjisi var. yirmi dokuz derece Koç olduğu için bizim hani Mars'a baktığımız kadar Venüs'ün de aslında burada rolü önemli gibi gözüküyor. Atamalardır, eğitimle ilgili konulardır. Bunlar hep gündemde olur. Öğretmenlerdir, eğitim alanıdır, sağlık alanıdır. Bunlar hep gündemde olur. Bir de işte bu yeme içmedir, güzelliktir, kadın haklarıdır. E, tabii ki bunlar da tutulma boyunca gündemimizde olabilecek konulardan bazıları. Belki burçlar için de tek tek <laughs> anlattığım bir video daha sonra çekerim. E, bayağıdır video çekmiyordum. Çeşitli sağlık problemlerim oldu. Beni zaten biliyorsunuz, bütün gezegenlerim ikizlerde. Üstümden aylardır <laughs> Mars ikizler transiti e, alıyordum. E, yani ezdi geçti beni. <laughs> O yüzden çok fazla gündemim oldu. Burayla ilgilenemedim. E, şimdilik bu kadar. <laughs> Umarım önümüzdeki hafta ya da önümüzdeki dolunayda, yeni ayda, belki tutulmada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.